Evet, start verildi ve Mencule koşusu toplu sayılabilecek bir çıkışla birlikte başladı. İç kulvarda 5 numaralı Güzel Muğlalı liderliği aldı. Hemen dışından 1 numaralı Ateşim temposunu artırdı. Liderliği istiyor ki ilk viraj dönüldüğünde bunu başardı ve 1800 metre start yerinin önde geçen 1 numaralı Ateşim oldu. Farkı 2-2,5 boy kadar çıkarttı. 5 numaralı Güzel Muğlalı'nın 2 boy kadar gerisine 4 numaralı Gözpınarı hamle yaptı. Üçüncülüğe yerleşti. 2 boy kadar geride 3 numaralı Elif Nurgül koşuyor. Elif Nurgül'ün 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Büyük Yıldız. 5 boy kadar geride 6 numaralı Hoşgör sırasıyla 1400 metre start yerine ulaştı. 1 numaralı Ateşim farkı da 4 boy kadar çıkarttı. Yine 5 numaralı Güzel Muğlalı'nın gayretleri var. Bunun 3 boy kadar gerisinde 4 numaralı Gözpınarı, 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Elif Nurgül. Onun yine 1,5 boy, 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Büyük Yıldız koşuyor. Büyük Yıldız'ın da 1200 geçirirken 4 boy kadar gerisine 6 numaralı Hoşgör geldi. 2 boy, 2,5 boy farklı liderliğini 1 numaralı Ateşim koruyor. Yine 5 numaralı Güzel Muğlalı'nın gayretleri var. Bunun 3 boy kadar gerisinde 4 numaralı Gözpınarı. Gözpınarı'nın 2 boy kadar gerisindeki 3 numaralı Elif Nurgül'ün 1 boy gerisine geldi. 2 numaralı Büyük Yıldız 2,5 boy geride 6 numaralı Hoşgör. 1000 metre startları de geçirdi. Yine 1,5 boy, 2 boy farklı 1 numaralı Ateşim önde kaçıyor. Dış kulvardaki 5 numaralı Güzel Muğlalı'nın 1,5 boy kadar gerisine 4 numaralı Gözpınar hamle yaptı. Bunun 2 boy kadar gerisine de 4 numaralı Büyük Yıldız dördüncülüğe sarktı. 2 boy kadar geride Hoşgör. Elif Nurgül'ün önüne geçen bir diğer kısrak son 600 metreye iterek bir boy farkla 1 numaralı Ateşim önde geldi. Dışından 4 numaralı Gözpınar'ı yüklendi. Gözpınar'ın dışından da 2 numaralı Büyük Yıldız viraj dönürken Ateşim'den kurtulan iki safkan pisti biraz ortaladılar. Orta kulvarda Gözpınar'ı düzlüğe önde çıkmaya çalışıyordu ama 2 numaralı Büyük Yıldız buna müsaade vermedi. Liderliği aldı son 300 metreye. 2 boy fark yaparak önde geliyor 2 numaralı Büyük Yıldız. 4 numaralı Gözpınar'ının gayretleri var. Son 200 metreye doğru farkı 3-4 boya kadar çıkarttı 2 numaralı Büyük Yıldız. 4 numaralı Gözpınarı ona en yakın safkan ama fark şimdi 5 boya kadar çıktı. 2 numaralı Büyük Yıldız son 100 metrede de farkı koruyor ve Mencule koşusunu 2 numaralı Büyük Yıldız kazanıyor. 4 numaralı Gözpınarı ikinci oldu. Üçüncülüğü 5 numaralı Güzel Muğlalı aldı. Dışarıdan gelen 6 numaralı Hoşgör. Dördüncü, 1 numaralı Ateşim de beşinci oldu. Açık A3 Mencule koşusunu 2 numaralı Büyük Yıldız Gökhan Kocakaya ile kazandı.